Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalısınız, ben Alp. Bugün bu videoda sizlerle 2023 ve 2024 hakkında bazı konuşmalar gerçekleştireceğiz. Bundan sonraki videoları sizler için daha kısa ve daha dinamik tutmaya çalışacağım. Umarım bunu başarabilirim. Ne de olsa bilgiyi zaten Twitter'da sizlerle paylaşabiliyorum. İsterseniz başlayalım. 2023 yılı biraz farklı bir yıldı. Birçok yeni tecrübeyi ve aynı zamanda birçok tatsız olayla karşılaştığımız bir yıl oldu. Hem seçimi tecrübe ettik hem de deprem felaketi gibi üzücü bir durumla karşılaştık. Bunun dışında piyasalar bazen yükseldi, bazen düştü, anlam veremediğimiz anlar ve hüzünlü bir bitiş olan 2023'ün de bayağı geri çekilmiş bir piyasayla karşılaştık. Endeks aşağı düşmemiş olsa da bazı hisseler çok daha fazla aşağıda olduğunu görebiliyoruz. Ancak bunu durdurabildiğimiz bazı durumlar hayatımızın orta yerinde var. Bu nedenle 2024'te bazı tercihler yapmak zorundayız. Benim kafama baktığımda kafamda para piyasası fonları, sigorta sektörü, havacılık, enerji tarafında teknoloji ve üretimle alakalı olan şirketler ve perakende ön plana çıkıyor. Kendi portföyümü bu dizginler altında belirlemek ve kendim belli bir noktaya kadar ilerletmek istiyorum. Bundan dolayı da tercihlerimi bu sektörler altında oluşturmaya başladım. Önümüzdeki haftalarda hisselerimi size aktarmaya çalışacağım. Ancak hisselerimi başta seçme prensiplerimde kesinlikle ucuz, yani aslında ucuz demek doğru olmayabilir belki ama uygun fiyatla almayı tercih ediyorum. Benjamin Graham'ın güvenlik marjında aşıladığı gibi iyi bir şirketi pahalı bir fiyata almak yerine orta ölçekli bir şirketi daha uyguna, iskonto düşürmüş bir halde almayı tercih ediyorum. Aslında piyasada son zamanlarda gerçekleşen düşüşler beni biraz daha sevindiriyor ve çünkü uzun süredir almak istediğim şirketleri alabiliyorum. Bunun dışında 2024 yılında ciddi anlamda kredi ödeyeceğim, belki bir miktar yatırım yapabileceğim ve tasarruflarımı dönemin sonuna doğru toparlayabileceğim bir yıl olacağını düşünüyorum. Ama umarım bunun düşüncemin dışında daha fazla tasarruf yapabildiğim ve yatırımlarımı arttırabildiğim bir yıl olur. Tercihimi şirketleri bir fonmuş gibi bir pay adediyle takip etmeyi ay ay, hafta hafta bilançolarımın ne durumda olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunun dışında 2023 yılı bazı hayallerimin gerçekleştiği bir yıl oldu. Bir ev, bir araba, bunun dışında aslında istediğim yatırımı 1 milyon TL'ye ulaştırabilmek gibi ciddi başarıları sağladım. Fakat sadece bunlarla değil, bunların yanı sıra yürüme, koşma gibi spor faaliyetlerini hayatıma dahil edebildiğim güzel bir yıl oldu. Bu kanalın dışında da profesyonel hayatımda ciddi anlamda olumlu işlerin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Şimdilik bu videoda sizinle beraber bir yolculuğa çıkmadan önce neler yapacağımı ve 2024 yılında beklentilerimin sektörler bazında neler olduğunu anlatmaya çalıştım. Önümüzdeki videolarda daha dinamik bir şekilde ve aynı zamanda daha çok videoyla sizlere ulaşmayı hedefliyorum. Planladığım doğrultuda eğer portföyümü tamamlayabilirsem habire söylediğim o portföy videom gelecek. Ancak portföyümün gelecek olması karın da gelecek olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü uzun bir süredir bu durumun tam tersi yönde olduğunu kendimde izleyip görebiliyorum. Şu ana kadar bu videoyu izlediyseniz, kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da bir durumlarınızla ilgili bilgi verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.